Hadi.
Aa, geldiler.
üç,
Tamam gelsinler.
Bak bir dediğimde basıyoruz, tamam mı?
Tamam hadi.
Tamam.
üç, iki, bir.
Haydi bakayım Tarla Gotu.
Baba.
Karanmış dallarını kadar yollarına bakarım. Karamışım dalını ya eğil benden yani.
Ey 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 ey. Polis de alkışlıyor.
Alayım senden bir gün.
Gel gel gel.
Gene yıl yani.
Ey ey.
Gene yıl yani.
Dede kurtar dede.
Baba.
Dede kurtar.
Hop hop hop.
Gene dereye kızlar su doldurur kofaya.
Ey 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 ey.
Sade güzellik değil, akıl olsun kafaya.
Haydi bakalım
Sade güzellik değil, akıl olsun kafaya. İndim direktiğine, dere batak kakayı.
Ne kadar?
Oyunda.
He lan oyunda çay gönderiyorlar.
Öyle bir şey mi var lan?
Mesaj tablosu.
He lan çay.
Oğlum davetlerden tıklayamıyorum ki, bir durun lan. Adam bak motor göndermiş. Bak araba göndererek mesela yazabiliyor. Abi ekle. Ee.
Çay görünmüyor lan. Milletin envanterinde galiba.
Ya atma amını. Oğlum şu davet atanları engellemezsem şerefsiz adiyim ya. Dün o görmüş olduğunuz adamları yayın sonunda hepsini engelledim abi. Bunları da engelleyeceğim, merak etmeyin. Amını yapma şunu. Aha bir tane karı ya. Aa, Tesla. Deniz bir tane
Evet.
Çin yazı yazmış.
Karı mı?
Üf. Var bak.
Tamam abi, yukarı çıkayım hemen.
Yukarı çık.
Heh. Abi hem sert olmuş ya maşallah. Niye çok uğraşıyorsun galiba abi?
Aynen aynen. Güzel masaj yap.
Ee, abi Abi şehirde şey masör, ma, yani masör yok mu?
O telsizde sen mi diyordun lan ıh ıh filan?
Salon yok mu? Yok abi estağfurullah. Kim demiş ıh?
Vallahi çarparım.
Telsizde niye ıhlayayım abi? Telsiz gereksiz yere kullanılmaz abi. Sende telsiz var mı abi?
E, duydum oğlum. Var tabi.
Abi e, ama yani ıhlı, ıhından beni nasıl anladın abi? Belki başkası ıhlamıştır.
Senden başka yavşak var mı aramızda?
Öyle deme abi. E, kimin ne olduğu belli olmaz.
Yürü lan.
Şey abi fazladan telsiz varsa bir tane bana verir misin ıhlamak?
Telsizim de yoktu abi. Şey biliyorsun geçen hafta bir restoranlarda sıkıntı vardı ya abi.
Evet.
Benim karnım zil çalmaya başladı.
Evet.
Arıyorum restoranda gidiyorum.
Yok öyle bir şey yok. Niye?
Ama telsize ulaşamıyorum. Telsizim bozuk.
Allah Yapma ya.
Bizim sorunumuz.
Alalım bu çocuğu.
Devlet bize bakmıyor.
Acaba onunla mı içeri alsak? Vallahi
Yazık ya. Telsizi bozukmuş.
Allah Allah, acaba niye yoklar?
Allah'ım yarabbim. Kesin Ma Bağırma amını s- Bir dakika.
Oğlum.
Seni
Tugay baldız da varmış oğlum. Öyle şey
vallahi. Ablacım bak bağırma.
Ha, senin sesini yerim ben, senin o sesini keseceğim.
Meme-
Dolduracağım oraları bekle.
Bak hele o değil de ikizde de takkaya girmemiş sallanıyor hüldür.
<laughs> Lan oğlum arkadan ne yapıyorsun sen kadına?
İlahi. Tüh Lan oğlum sapı.
Oo. Oğlum parayla değil, sırayla sırayla.
Sapı.
Abi bence de sırayla sıra
Memurum e, o zaman ben de bu rehinelerin birinin kafasına sıkam, ne dersin?
Hayır hayır hayır.
Sıkam ya, bir tane sıkam.
Yapmayın yapmayın.
Olay yaratmışlar, bizim çocukları falan vurmuşlar, kaldırmışlar falan.
Abi bunlar şehre dün ayak bastı ya. Nedir?
Abi şimdi yani bunu söylemek istemezdim de bana da daha demin bebeğim falan dediler böyle bir.
Bebeğim mi?
Yani.
Niye ben az önce kafalarını niye bir şey demediler?
Yani bu yaştan sonra
Bize sormadan bir iş yapmayın Hızır.
yapmadım abi o yüzden bir şey.
Tamamdır.
Getirdin mi?
Ne bu?
Abi.
Efendim?
Kuzeymiş dur.
Aman.
Aman dayı.
Aman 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 ne yapıyorsun?
Elim yandı, elim yandı. Elim yandı.
Bir çay getirdi, onu da döktü.
Aman.
Tamam dur ben-
Hızır iki tane çay getirin ya.
Getireyim abi.
Dayı elim yandı, kusura bakma sana çarptım da.
Kılçıklar da geldi.
Estağfurullah.
Götür lan onları haydi. Şurayı toparla. Yayın bir beş K daha olur herhalde ha. Az insaflı davranın lan. Mami teşekkürler, hayırlı geceler demiş, eyvallah canım. Size her zaman Discord'da da diyorum, yayında da söylüyorum. İnsanları her zaman için kazanmaya çalışın. Kaybetmek, silmek iki saniyelik bir iş. Ama kazanmak çok önemli bir şey arkadaşlar. Hem bana ihanet etmiş oluyorsunuz, hem de izleyicilere. Haberiniz olsun. Sedat teşekkür ederim ice creamler için. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Çok sağ olun. Yok, modlara bir yargı dağıtacağız ya bu hafta yine. Bir beş tane mod alalım. Güzel el ayağı temiz temiz aile çocuğu. Bizdekiler kaşarlanmaya başladı. Evet. Ee, Eray.